Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte maçın oyuncusu oynayacağız. Ve yeni bir turnuva başlamış. Şöyle size göstereyim. Bununla birinci olmaya çalışacağız. Ücretsiz katılmayacağım şimdi. İlk öncelikle maçın oyuncusu oynayacağım. İki video gelecek bugün. Her yani arada bir geldiği gibi. Öyle yani. Her neyse. Şimdi hemen başlayalım abi. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Ücretsiz oynalarda bildiğiniz üzere yani bir kere mesela bir kere kaybettiğinizde video izletiyor. İnşallah hemen olmaz da öyle bir şey. Sırada paket abi. Kostüm paketi falan lazım. <laughs> Devam ettir. Ben arkadaşlar ilk 10'a kadar gitmeyi düşünüyorum yani. Ah. Neyse. Bakalım. Devam ediyoruz. 800 altın. Altına bu aralar bayağı bir. Her şeyimi kaybettim lan. Yeni turnuvaya şimdi katılmayacağım. Şurada bu arada puan şeyleri var. Bugün bir 30 puana kadar falan sizlerle birlikte ulaşmayı düşünüyorum. Zümrütüm var Allah'tan. Şunları bir açalım ama ilk önce. Evet arkadaşlar, geldik ücretsiz paketimize, hemen açalım. Baba. Şu El Matador'u çok istiyorum. Bir de şu Ronaldo'yu çok istiyorum. Boğa'ya falan o kadar çok ihtiyacım yok. Kazı kazana geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Bilet. Kariyer için bir şey. Bu arada ben kariyerde bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Bu efsanevi alacağım. Sireni. Ondan sonra kuyruğu falan çok gitmeyi düşünmüyorum abi. Kuyruk da çok güzel ama ne yapacağımı bilmiyorum. Şu efsane bir pakete kadar gidip daha gitmemeyi düşünüyorum. Menajerimize hemen sözleşmemizi yenileyelim ve aferin. <laughs> Aferin nereden çıktı lan? Neyse. <clears throat> Hemen biz zümrütlerimizle bir şeyler alalım. Güç nereden çıktı ya? 2 katlardan 3 kat puan alacağım abi. 3 kat puan. Bu şu an benim için çok önemli bir şey arkadaşlar. Bu arada bugün Pepsi Max alacağım. İyi olacak yani. Pepsi Max'la yani biriktireceğim, biriktireceğim, biriktireceğim ve sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Mega paket açacağız. En büyük olanı yani. Onun ismini unuttum. Mega paketti galiba. Hatırlamıyorum ama öyleydi. Karakterim yanlış ya. Dün kariyerde bayağı bununla ilerlemiştim. Son bırakmıştım. Dün gece 4'te.
Onun için abi kötü oldu. Videoda çok kasıyor bu arada. Ne der sizce? Hayır. 3 kat puanla arkadaşlar hem şey yapacağız. Bu arada yarın veya bugün bir iki saate falan şey olacak. Lig yenilenecek büyük ihtimalle. Aha. Oğlum bir seviyeyle mi geldin? Allah seni kahretmesin lan. Allah senin belanı. Kaç kaç abi, kaç abi, kaç abi. Fazladan puan vermiyor ama her neyse. Hayırdır? Klon kalecim var oğlum. <laughs> Abi. Bu arada güçler de bayağı sıkıntı olmaya başladı. Güçleri sizlerle birlikte yapmadığımı düşünüyorum. Çünkü saat gecenin 4'üydü. Yani 4-5 tane gücü açma şeyini sizlerle yapmadığımı düşünüyorum ben. Yani sizlerle yaptıysak da yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da ben videolardan büyük ihtimalle izleyeceğim. Hayır. Büyük top. Ben büyük toplarda çok şanslıyımdır. Adam. Aa, nasıl yedim lan o golü ben? <laughs> Boyutum küçük, boyutum. Çok küçük boyutum. Allah seni. Nübetsin. Nübetsin. Ve evet. Evet. Bas oğlum. Bas oğlum. Hayır. Puşa. Hoca oya. Gol yemememiz lazım bu 5-6 saniyede. Abi hiç şans yok. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Of, 9 puanı ben 2 katına çıkartıyorum. Tam tamına 18 puan oluyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 18'e çıkarttım ve şimdi geri dönüyoruz. Hem karakterimi değiştireceğim. Yeni teklifler geldi. Of, çok iyi. İkisi aynı anda geldi. İlk önce kostüm paketinden başlıyoruz. Evet. Açtım. Seni de açmış olayım. Yok be. Açamamışım. Yeni şapkamız hayırlı ve uğurlu olsun abi. Çok iyi. Bir de bu var arkadaşlar. Bayağı iyi oldu bu. Sıradan pakette. Bu. Büyük ihtimalle açamadık abi ya. Açtık sandım. Şuradan alalım bunu ve diğer maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Barabapapap, barabapapap, barabapapap. Bugün iki video gelecek. Söylediğim gibi.
İlk önce ama Pepsi Max alacağım. Bedava reklam yapıyorum. <laughs> Yeni şapkam çok iyi duruyor ya. Çok iyi duruyor. Gol atarsam ben ne olayım? Aa, biliyordum. Gel lan buraya. Hayır ya. Kendi kaleme gol attım bildiğin. Bu arada güçlerini bitirdi adam mal gibi. Ah, çok güç geliştirmiş. Bütün hepsi vardı. Hatta 11 gücü falan çıktı. Ah be, Allah seni. Allah. Bas. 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 Bas abi. Abi bak, boyutu küçük şeylerle gelmeyin bak. Ben boyutu büyük şeylerle gidiyorum. Kariyerde de deli gibi kasacağım abi. O zaman göreceksiniz oğlum. Ah be. Adamın bir kere gol attı. O da şimdiki. Haydi görüşürüz baba. Bu arada şeyleri geliştirmek önemli. Güçlere. Güç kullanmak önemli arkadaşlar. Bayağı önemli. Yani benim kupalarımda çok önemli. Büyük kupalarda falan, böyle Kral Türk'ün kupalarında falan çok da önemli değil. Çünkü hemen öldürebiliyorsun. Yani yenebiliyorsun. Öldürebiliyorsunuz nereden çıktı ya? <sighs> Bu arada kaybedeceğimi sananlar varsa ben kaybetmem abi. Buradan sonra zaten kaybedersem ben ne olayım? Ya abi 10 gole çıkar bu. Çıkar. Hatta geç edebilir. Adam öyle kötü oynuyor ki. Bu kadar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeniden 11 gol. Şu topu sizlerle birlikte bugün tamamlayacağız yani. Ben tamamlayacağım. Her neyse. Bay bay. Tabi birazdan siz topu tamamlanmış veya seviyem 22'li falan görebilirsiniz. Çünkü ben videoyu şimdi durduracağım ve müthiş olacak abi. Bir sıradan paket daha ve yeni karakterimiz açılıyor abi. Bundan çok eminim. Evet, yeni karakterimiz açılamadı, açılamadı abi, açılamadı.
Evet arkadaşlar, buradan da 9 gol atıp arkadaşlar bitti yani. Bu kadar abi benden. Ölüyorum. <clears throat> Şuradan şöyle hemen şunları alalım, şunu da iki kat yapıp geleyim. Arkadaşlar nadir paket açıp bunu da bitirmek istiyorum abi. Nadir paket bir tane. Evet. Yeni karakter tamamlanmış olabilir abi. Bu değil, bu değil. Bu. Aynen bu. Tamamlanmadı. Tamamlayacağım ama. Üçünü de tamamlayacağım gibi duruyor ya. Çok iyi gidiyoruz bu sezon. 22 levelde de yetenek kartı var. Çok iyi abi. 4000 altınımız var. 4000 altına bir tane kazıyalım bence. 20.000 ya 20 elması kaçırmak istemem yani. 20 elmas. Hayır. Gelir mi? Gelir mi o 20 elmas? He? Bir kere geldi ama. Bir kere. O da dün gece. <laughs> Çok mutluyum. Ölüyorum ya. Ölüyorum, çok sıcak arkadaşlar. Bu sıcakta dışarı çıkmayın. Bu koronada da çıkmayın. Ya çıkmayın dışarı. Ben kariyerde arkadaşlar şimdi şuraya kadar gelip <clears throat> yeni videoyu çekeceğim. Hadi bakalım, görüşürüz.